Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.